Bana devletin bilgilerini vereceksin.
Senin gizli bir niyetin var belli ki.
Ayak bastığımız her yere korku ve dehşet saçılacak.
Her yer kanla sulanacak.
Selahaddin'i sizden almaya geldim.
Buraya siz yerleşeceksiniz. Selahaddin de laf dinlememenin bedelini ödeyecek.
Asıl oyunu ben kurdum Selahaddin. Ölüm oyunu. Sadece izle.
Gözlerime iyi bak. Zerre korku görür müsün?
Devlet istikbalinde tek başına hüküm süremez. Bu devletin veliahtı ben ve oğullarımdır.
Yardım et Allah'ım.
Bu oba kalkacak. Terk edin burayı. Zafer bizim olacak.
Yolun sonuna geldik Selahaddin.
Ama ölen sen olacaksın.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.